Sizi biraz tanıyalım.
Ben Ramazan Taşdemir, 12 yıldır yaklaşık bu işi yapıyorum. Uzun çarşı sektöründe çalışıyorum. Yaklaşık bir 8 yıldır bu firmadayım.
İnsanlar sizi neden tercih etmeli?
Şöyle burada bir aile ortamı var. Ayrıca insanların bizi tercih etme sebebi ise simidimiz her zaman kalitelidir. Aslan susamını kullanırız. Yani ucuz susamları kullanmıyoruz. İnsanlara hani sağlıklı bir şekilde güzel simitler vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar güzel bir hizmet etmeye çalışıyoruz. Ondan sonra Sakarya'da bence tek adres biziz. Çünkü kalite hiçbir zaman tesadüf değildir. Biz bunu sabahın beşine gelip insanlara hizmet etmeye, insanlara güzel bir hizmet verebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ki insanlar da eminim bizden mutlu çünkü bizim simidimiz her taraftan methediliyor. Biz de severek yapıyoruz işimizi. Her zaman bekleriz bütün Sakarya halkını.
İnsanlar uzun çarşıda alışveriş yaptı, acıktı, canları simit çekti. Her an burada taze simit bulunuyor mu?
Her zaman siz de isterseniz bakabilirsiniz. Sıcak simidimiz yiyebilirsiniz. Mükemmel bir tadı vardır. Hiçbir zaman kaliteden asla şey yapmayız. Hani o yüzden her zaman herkesi bekleriz. Sakarya Uzunçarşı Simit Fırını. Zaten ismimiz marka şeklinde Tarihi Uzunçarşı Simit Fırını. Her zaman bekleriz.
Yerini tarif edebilir misiniz?
Cumhuriyet Mahallesi diye geçiyor burası. Bilgi Hastanesi'nin hemen karşısında. Tarihi Uzunçarşı Simit Fırını. Uzunçarşı en sonunda. Öyle tarif edeyim.
Burası gerçekten tarihi bir yer mi? Ne kadar zamandır burada?
Yaklaşık 22 yıldır buradayız. Yani 2002'den beri buradayız.
Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
2008'de ben aslen Ağrılıyım. 2008'de bu işe başladım. 3 yıl başka bir fırında çalıştım. 3 yıldan sonra tekrar buraya başladım. O zamandan beri buradayım. Bir şubemiz daha var. Yeni Cami'de de bir şubemiz var. Oradan buraya geldim. Yani ismimiz bir marka. Herkesi bekleriz. Bütün Sakarya halkını. İstanbul'dan buraya simit yemeye gelenler oluyor. Yani fırınımızı da çekebilirsiniz. Evet. Çok kaliteli simidimiz var. İsterseniz atayım görün. Bir de görselde görün. Simitlerimiz burada. Çekebilirsiniz. Poğaçalarımız, böreklerimiz, her şeyi mükemmel yani. Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.